Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekstrem olan şu arabayı almaya çalışacağız. Ben bunu video dışı aldım. Bir de size göstereceğim. Tabi yerlerini unutmazsam inşallah da unutmam. Ya kardeşim bir git ya. Şimdi ekstrem hemen açalım. Şuradan tıklayalım. Hatırlıyorsanız biz otuzda kalmıştık. Hemen şuradan bunu alalım ilkten. Sonra gidelim bir de şunu alalım. Hoppa aldık. Hemen gidelim. Şuradan hızlıca şunu alacağız. Sonra bir de şunu alacağız. Şöyle merdivensiz de çıkabilirim de. Şöyle garanti alayım. Bunu aldık. Evet, koş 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 koş. Hop hop aldık. Şimdi de bankaya gidiyoruz. Evet, burada yukarı çıkalım. Şurayı kız patlatmış. Şuradan şunu alıyorsunuz. Sonra bir de gelin hemen buradan aşağı iniyoruz. Oldu beş tane. Kaldı otuz beş. Şu yukarı gideceğiz zaten. Şuradan şöyle girelim. Şuradakini alıyoruz. Buradakini. Sonra hemen gidiyoruz. Hop, şuradan basalım. Yukarı çıkıyoruz. Şuradan yukarı çıkalım. Bunu alıyoruz. Açıl. Buradan gidiyoruz. Buradan e, şu kargocunun bu tepesine çıkıyoruz. Çıktıktan sonra buradan geçiyoruz. Sonra buraya gelince burada bir tane oluyor. Az önce aldım zaten. yedi idi sekiz oldu. Şuradaydı. Tam burada. Ablacığım merhaba. Hemen gidelim. Okula gidiyoruz. Okula gittikten sonra girmek istemiyorum ama olsun. Şuradan hemen kızlar tuvaletine girince buradan kızlar tuvaletine giriyoruz. Buradaki ilk e, tuvalete burada alıyor, alıyoruz. Ve buradan böyle gidiyoruz. Arabaya nasıl sokmaya becerdin abi? Buradan dönüyoruz. Buradan yukarı çıkıyoruz. Bunu alıyoruz. Aldıktan sonra şuradan aşağı iniyoruz. İndikten sonra basketbol sahasına gidiyoruz. Yani Brookhaven, yani şu buraya geliyoruz işte. Sonra şuradan şöyle çıkıyoruz. Çıkalım hemen. Buradan bunu alıyoruz. Aldıktan sonra okuldan çıkıyoruz. Çıkalım hemen. Şimdi hastaneye gidiyoruz.
Hastaneye gidelim. Hop giriyoruz. Buradan geçiyoruz. Geçtikten sonra şu adamın uzaylı mıdır zombi midir yanındaki bunu alıyoruz. Bu arada bizde e, bendeki renkler herkese farklı olabiliyor. O yüzden bende neden yeşil yok falan olabilir. Mesela Ejin'de şuradaki bir önceki e, bazı yani dünkü videolarda atacağım tabii onları da. Hmm, bunu da en son atacağım. Şuradaki kırmızıydı, bende de mordu. Şuradaki. Şimdi polis karakoluna gidiyoruz. Şuradan bisikletimizi alalım. Nerede diyecekseniz buradan gidiyoruz. Şuradan yukarı çıkacağız. Şuradaki gizli bölme var ya. Oraya gideceğiz. Buradan çıkayım. Buradan böyle çıkayım. Arıyorum. Nerede nerede nerede? Aha burada. Buradakini alıyoruz. Ve çıkıyoruz buradan da. Şuradan yukarı çıkabilir miyim ki? Çıkarım ya. Çıkarım çıkarım. Çıktım. Çıktıktan sonra buraya giriyoruz. Burayı herkes biliyordur. Bunu alıyoruz. Aldıktan sonra hmm, şuraya geliyoruz. Yok burada yoktu, bir saniye. Şura şura. Evet bura. Apartmanların altındaki şu merdivende var. Alıyoruz bunu. Oldu on altı. Şimdi on yedi on sekiz yapacağız. on dokuza hemen bir çıkartalım. Şura var ya. Şu ım, hastanenin önündeki bu yer. Buraya giriyoruz. Kasaba halkı galiba burası. Buradan bunu alıyoruz. Diğer yerlerde yok. Şuradan yukarı çıktıktan sonra şurada bir yeşil düğme var. Ona basıyoruz. Bura açılıyor. Hemen yukarı çıkıyoruz. Çıkamadım. Tekrardan basalım. Yukarı çıkalım. Arkaya atlayalım. Burada bir para, para basma makinesi var. Bastıkça böyle para giriyor buraya. Burada da zaten dolmuş. Buradakini alıyoruz. Oluyor on sekiz. On, açalım şuradan tekrar. on sekiz oldu değil mi? Şimdi on dokuz yapacağız. Nereden yapacak diyoruz, yapacağız diyorsanız itfaiyecinin itfaiyeciye geliyoruz yani. Geldikten sonra şu televizyonun arkasındakini alıyoruz. Açık dursun da elektrik gitsin. Vazgeçtim, açık durmasın. Kapa. Hemen gidelim. Benim premium ne oluyor ya? Benim premium premi boş verin siz. Bundan bundan yok işte. Gelelim. Şuradan atlayalım. Şuradaki yere tıklıyoruz ve buradan geliyoruz. Bunu alıyoruz. Aldıktan sonra çıkalım.
Hop. Çıkıyoruz buradan. Hop çıktık. Çıktıktan sonra e, şeye gidiyoruz. Neydi ya? Ha. Bir reset çekelim, hemen gideriz oradan. Reset çekince bu arada gitmiyor. Ne oldu bana? Şöyle e, resetle karakteri. Bir daha resetle. Tamam oldu. Hemen gidelim. Şuradan buraya geliyoruz. Buraya geldikten sonra yukarısına çıkacağız ilk. Sonra e, içinde de var bir tane. Yukarı çıktıktan sonra buradakini alıyoruz. Şuradan geliyoruz. Burada bir tane var. Şuradan geçip alıyoruz bunu da. Şu an çıktıktan sonra hava alanı ya da limanı. Ben ikisini de tercih etmiyorum. Tercih ettiğim birisi var da. Ben de bilmiyorum ne tercih ediyorum. Buradan geliyoruz, uçağa gireceğiz. Ama boş verin siz. Girdikten sonra şu mutfağa geliyoruz. Kitchen. Kitchen mı? Ne bileyim ben. Mutfağa geliyoruz işte. Buradan alıyoruz. Buradan atlıyoruz sonunda. Atladıktan sonra şuraya geliyoruz. Bak bakın. Ee, şurada bir tane var. Olması gerekiyor. Evet, geliyoruz. Atlayalım hemen. Evet, burada bir tane var. Hemen bunu alıyoruz. Aldıktan sonra kilisenin içine giriyoruz. Bakın şurada bir tane var. Onu alacağız şimdi. yirmi altı oldu. Gidelim hemen şunun tepesine çıkalım. Çıktıktan sonra şuradakini alalım. Hop aldık. Ben önceden tabi oynamıştım. Yani almıştım bunu. Size de gösteriyorum şu an. Şu an geldikten sonra şuraya gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz. Araba yıkamaya. Car beşe. Girmiyor, giremiyor ki bu araba. Hemen alalım. Şimdi de buraya giriyoruz. Arkasından. Önünden de girebilirsiniz. Önden girdiyseniz böyle gelin. Arka kapıyı görün. Sonra buraya gelin. Buradan bunu alın. Sonra bir de sinemaya gidiyoruz. Sinemaya gireceğiz. Buradaki kapıdan giriyoruz. Bunu alıyoruz buradakini. Oo, neler neler oluyor. Hemen otuz oldu değil mi? otuz bir için şuraya çıkıyoruz. Çıktıktan sonra bu kapıdan geçiyoruz ve burada bir tane daha var. Bunu alıyoruz. Hemen aşağı iniyoruz. İnelim. İndik. Şimdi şu gizli mekan var ya, gizli mekan olmadı artık. Herkes biliyor benim bildiğime göre. Gidelim hemen şuradan. Açılsın. Açıldı. Hemen gidelim buradan geçelim. Buradakini alıyoruz. Aldık. otuz iki oldu.
Başka nerelerde vardı? Onları bir hatırlamaya çalışıyorum. Hmm, nerelerdeydi? Bir saniye. Hmm, bir hatırlayayım. Hatırlamaya çalışayım. Nerelerde? Neredeydi ya? Neredeydi? Ha şu. Tamam, dönelim hemen. Okuldakileri aldık. Buraya geliyoruz. Starbucks kafe. Buradakini alıyoruz. otuz üç oluyor. Sonra buraya geliyoruz. Buradan çıkıyoruz. Burası değil. Diğer yerde bu yeşil var. Sizde farklı renk olabilir. otuz dört kaldı altı. Suyun içinde var mı? Var galiba. E, suyun içindekini de alalım. Kaydıraktakini de alalım. otuz beş, otuz altı. Hop, otuz altı. Kaldı dört. Şu an dört tanesini hatırlayamıyorum ama gezdikçe hatırlarım diye umuyorum. İnşallah da öyle olur. Şimdi bazı yerlerde vardı. Mesela şeyde yoktu galiba. Şurada yoktu. Şu yukarıda yok zaten. Şurada yok, burada yok, burada yok. Neredeydi? Biraz gezeyim. Şunu çıkaralım. Onu almayalım. Şuradakini aldık mı? Şunun içindekini. Almadık ya galiba. Yani almamışız arkadaşlar. otuz yedi. otuz yedi. Şu yanda da vardı diye hatırlıyorum. Bu araba geçmiyor zaten buradan. Şu atlayalım. Evet, burada da var. Bunu da alıyoruz. Motor alalım da her yerden geçsin. Önüme gelen ilk motoru alacağım. Bu geldi. Bunu alıyoruz o zaman. Alamıyorum. Evet, aldık. otuz sekiz kaldı iki. Ee, şu an nerede olduğunu hatırlamıyorum tam olarak. Ee, neredeydi ya? Hastanedekileri aldık. Şuradakileri aldık. Ha, mezarlıktakini alalım bir de. Şurada. Alıyoruz otuz dokuz. Kaldı bir. Bir tanesi de neredeydi? Hemen bir hatırlamaya çalışıyorum. Okuldakileri aldık diye hatırlıyorum. Değil mi? Aldık mı? Bir, bir daha bir göz atalım. Aldık ya. Aldık arkadaşlar. Öyle hatırlıyorum. Bir de şurada mı vardı? Koridordakileri de aldık arkadaşlar. Neden ben bu kadar çok arkadaşlar dedim? Ben de bilmiyorum. Allah Allah. Neredeydi bir tanesi ya?
Hiç hatırlamıyorum şu an. Gezelim şuralara bakalım. Bir drone'la uçağa gidelim be. Oradan atlarken her yeri göz atalım. Şunun tepesindekini aldık mı? Almışız. Güzel. İçeridekini de almışızdır o zaman. Vallahi yok. Hiçbir şey göremiyorum ben şu an. Siz görebiliyor musunuz? Ben hiçbir şey göremiyorum. Hemen atlayalım. Almışız şuradakini. Uçaktakini de aldık. Bir tanesini de bulalım be. Hadi. Nerede ya bir tanesi? Şuradan atlayalım da. Havadan bakalım bir. Nerede ya? Bakalım bakalım. Daha da çok bakalım. Hatırladığım hiçbir yer yok. Bir yerlerin tepelerinde değil o zaman. Şuradakini almıştık. Değil mi? Dur, bir daha bakacağım. Almışız. Nerede ya bir tanesi? Şu an araştırıyorum da hiçbir şey bulamıyorum. Yemin ediyorum hiçbir şey bulamıyorum. Vallahi hiçbir şey göremiyorum. Göremiyorum. Bir milyon kere söylememe gerek yoktu ama neyse olsun. Buradakini de almışız. Aklıma gelen hiçbir yer yok ya. Allah Allah. Nereden almadım ben ya? Her yerden almadım mı? Bir tanecik kaldı, bir tanecik. Neredeydi o bir tanecik? Bir tanecik, neredecik? Bilenler var mı? Hiçbir yerde yok. Şuradakini de aldık. Allah Allah. Bankanın şu tepesindekini aldık. Şuradakini aldık. Oradakini aldık. Şuradakini aldık. Allah hiçbir şey yok. Alsana kardeşim, ben de geliyorum ya. Evet almışız. Bakalım buralara da bakalım. Allah hiçbir yerde yok ya. Hiçbir şey bulamıyorum. Allah'ım çıldıracağım, bir tane kaldı. Arkadaşlar o sonu, sonuncuyu buldum. Buradaki bunu aldıktan sonra bitiyor. Ve açıldı arabamız. Neyse arkadaşlar. Bugün, bu, bugünlük de bu kadar olsun. Eğer daha fazla Brookhaven'da bir şey gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hoşçakalın ve